Selam gençler, ben Robogot. Bugün Urf'un en güçlü şampiyonlarından olan Skarner oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Direkt fight diyebiliriz bu arada. Tamam, bir tane kill aldık buradan. Arkadaşlar önceki videomuzda Taric oynamıştık. Taric perma stun atabiliyordu. Sürekli E'si ile rakipleri stunlıyordu ve hiç kımıldayamıyordu rakipler. Skarner da birazcık ona benziyor. E'si sayesinde çok fazla stun atabiliyor ama Taric kadar perma stun değil. Şöyle bir stunladık. Bir daha stunladık. Bir daha. Pantheon iki kill aldı. Güzel <laughs> olsun. üç yüz doksan dokuz gold nasıl kalabilir lan? İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. üç yüz doksan dokuz gold'da kaldı. <laughs> Bir gold ver artık. Lan oğlum gold gelmiyor. Heh. <laughs> Tutuştur attım ya direkt. <laughs> Q'yu açtık. üç olmam lazım. W çok önemli. Kalkan darbesi girdiğim için W ile yani kalkanımızla bayağı bir hasar vurabiliyoruz. Tamam, bunu öldürdük. Bir daha stunladım. Hmm. Öyle diyorsun. Stunladım. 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 Güzel, adamı bayağı bir stunladık. Çok güzel. E fullleyeceğim. E'mizi fulllersek e, permaya daha fazla yaklaşabiliriz. Evet, öldük galiba burada. Gelin lan buraya. Hop, şöyle sallayalım E'leri. Tuttu lan. Şöyle bir. Tamam, bunu da yeneceğim büyük ihtimalle. Güzel. altıda olduk. Şuradan üç yüz gold'umuzu alalım. Kim bu gelen? <laughs> Direkt atladığı an kestik zaten adamı. Adam E'ye basamadan öldü. Ben döneceğim bu arada. Bekliyorum, bakalım belki gelir. Aa.
Tamam, şunu kestik. O ne ya? Aa! <laughs> E? Ah lan, onu da kesiyordum be. <laughs> Gel bakayım buraya bak. Direkt evinden alacağım adamı. Alamadım. Aldım. Çok güzel. iki yüz gold daha lazım. Ultim dönüyor. Direkt ilk atlayanı kesebilirim. Hı, geleni öldürdük. Ya inanılmaz fazla C C'si var Char'ın. Hem E'si hem R'si. Kımıldayamıyorum. Bir de bayağı vuruyor. Şimdi Haşmet'i alacağız. Şunları kessem ya. Ah be! <laughs> Oğlum Pantheon ne biçim vurdu. Daha o kadar güçlenmemişiz. Koş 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 koş. Tamam, bu kımıldayamaz. Güzel. Gel buraya gel. Aha sattı. Lan oğlum ya çok hızlı. Öleceğim. Vallahi ölüyorduk az daha. Hayır. Aa! Oha! Ne yapıyor oğlum o? Hı, çaldım. <laughs> Şu Pantheon gelse de dövüşsek ya. Buraya gel. Lan nereye gidiyorsun ya? <laughs> Nereye gidiyorsun? Ne-, nereye gidebilirsin? Benden de kımıldayamazsın ki. Aa, kaçtı. Kımıldayabiliyormuş demek ki. E? Yok abi yok, beni kesiyorlar. Beni kesiyorlar. <laughs> Geldim geldim geldim. Oho! <laughs> Öleceğim öleceğim öleceğim.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Kayıtlıyorlar, kayıtlıyorlar. Skarner dövüşçü arkadaşlar. Yani kayıtlandığınız zaman birazcık gücünü kullanamıyor. Şu ikisi fena kayıtlıyor. Ama diğer üçünü keserim. Koşabilir miyim? Teşekkür ederim koş koşturduğun için. Şöyle şunu bir keselim. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Oğlum bir gel be. La bir gel be. Şu Nautilus'u yok, olmadı. Aa. <laughs> Yakaladım. <laughs> Kaçamadı. Yok abi yok, yakalayamıyorsun. Şöyle şurayı açalım. Ah bir yakalasam seni var ya. Ruh gömleğini bitirebilirsem kalkanım güçlenecek. O lazım o yüzden. Ne ölsene. Öldü de. Güzel fightladık bu arada buradan. Büyü direncim az olduğu için Fizz çok fazla vurmuş. Ananın. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Şuraya bak. Tuttu, çok güzel tuttu. Ölmüyor. <laughs> Öldü. Kalista garip garip hareketler yapıyor. Dalarım bana. Daldı daldı daldı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Beni buraya kim attı ya? Oğlum fight yapıyorlar. Buraya gel. Güzel. Buraya koşmam lazım. W'm perma olduğu için çok hızlı hareket ediyorum. Ayakkabıya gerek bile kalmıyor. <laughs> Skarner da yakalar ama. Daha ruhu aldık. Oğlum harbi ölümsüzüm lan. Oha kalkana bak üstündeki. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir kalkan lan? Oğlum burada iki buçuk K kalkan var.
Şu an bir buçuk K falan var. O da kendi kalkanım. Demin çok fazlaydı. Her şey kalkanı. Aynen. Dağ ruhu kalkanı. Abi şurada efsanevi bir savaş olacak ha. Söyleyeyim bak. Harbi efsane savaş olacak. Tuttu. Yine yakaladı. Ya oğlum gel buraya be. Gel be. Bak Ghost da boşa gitti bak. Tamam şunu yakaladık. Yok oldu zaten bu. E, abi dövüşmüyoruz ama. Hiç dövüşmüyorsunuz. Gelin la. Şunun üstüne atlayayım. Hadi oğlum. He? Gel buraya gel. Tutamadım. Tutamadım adamı. <laughs> Yakalandın. Yakalandın. Cici güzel. Bakalım kaç vurmuşuz. Evet gençler, top hasar bizde. Görüyorsunuz. Bizim takımdaki en fazla hasarı ben çıkarmışım. Alınan hasara bakalım. Urgot daha fazla damage yemiş. Ama bizim kalkanlarımız olduğu için kalkan hasarları buraya eklenmiyor. Kalkanla emdiğimiz hasar. Azaltılan hasara bakalım. Kendi azalttığın hasar. Bakın yüz altmış sekiz K. Çünkü bu, bu kısma kalkanla azalttığınız hasar da eklendiği için en fazla aslında biz tanklamışız. Gençler görüşmek üzere sonraki videolarda. Hoşça kalın.